Sadece bir şey değil mi? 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 Sadece bir

এই যে থাকবেন না আপনারা খেয়ালের কি একটু বলুন দিয়ে যদি খেয়াল না তাই

আমরা <laughs> দেখো <Master, huh. laughs>

Neymiş tanıdığım ağzını, seninle de ikinini. Ne olur bir şey yapma. Ne yapalım? Bu ay patı şakayı çektim. Ne yapalım? Evet. Nasıl şahit? Şahit mi nasıl şahit? Nasıl şahit? Araya gittin. Karnını, çapırgınını. Karnını ne kestin? Araya gittin. Ne yapalım? Ne yapalım? Araya gittin. Bir yer mi ne Ay patı şahit mi nasıl şahit? Neymiş bu? Nasıl şahit? E o kese bir, o kese bir. एक बच जाए